Şimdi Hazreti Hatice'den çok dersler alırız. Vakit biraz ilerliyor. İnşallah bu dersleri de size hızlıdan verebilirim. O derslerden 5 tanesini sizin nazarlarınıza vereceğim. Birincisi ne biliyor musunuz? Küçüğü terk eden ancak büyüğe mazhar olur. Bazen biz terk etmeden bir şeyleri elde etmeye çalışıyoruz. Böyle bir yasa yok. Feda ettiğiniz oranda kazanabiliyorsunuz. Şimdi Hatice anamız zenginliğe takılsaydı Ebu Cehil orada, Ebu Sufyan orada, diğerleri orada, bak onları terk etti. Hayır hayır dedi. Bir şekilde onların hepsini elinin tersiyle itti. Elinin tersiyle ittiği için kazandı. Rahatı terk etti bakın. Yani bir rahat vermedi Allah Resulü ona. Yani yaşadıkları hayatı işte biliyorsunuz Siyer'deki o ilk 10 yılı ondan öncesi için değil öyle. Zenginliği terk ettiği için, konforu terk ettiği için, geçici olanı terk ettiği için, dünyayı terk edebildiği için büyük mükafatlara mazhar oldu. Valla ben de siz de dönün şöyle bir içinizden bir şeyin muhasebesini yapın. Allah için ben ne terk ettim ya? Ne terk ettim? Allah için bir şeyi terk ettimse eğer gerçekten bir şeyi kazanırım Allah'ın izniyle. Hem burada hem zaten o tarafta, ama burada da kazanırım yani bunu çok iyi bir biçimde aslında bize gösteriyor Hatice annemiz. İkincisi, güven duyulan ve güven duyan ancak el emine yoldaş olur. Bu genel bir kaidedir. İstisnaları var mı bunun? Var. Allah Tahir'i Tahire'ye yazıyor. Tayyibi Tayyibeye yazıyor. Afifi Afife'ye yazıyor. Genelde böyle. Ama var mı istisnaları? Var işte. Bak örneklerini de veriyor bize. Nuh Aleyhisselam daha ötesi var mı? Ama hanımı işte mesela. İşte Asiye anamız mesela hanım olarak Firavun mesela. Lut Aleyhisselam mesela hanımı. Yani istisnaları var bunun ama genel itibariyle sadıksanız, yani güven duyuyorsanız, Allah'a güven duyuyorsanız, Kur'an'a güven duyuyorsanız, peygambere güven duyuyorsanız, müminlere güven duyuyorsanız, sadıksanız Allah sizi sadıklarla yolunuzu kesiştiriyor. Azdır, imtihanları var, şu olur, bu olur, ayrı bir mesele ama bu oluyor. O karanlık zeminde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle de yollarının kesişmesinin en önemli meselesi bu. Bunu hiç aklımızdan çıkarmayalım. Üçüncüsü, imtihanların altında ezilmeyip onları yöneten ancak daha güzel nimetlere kavuşabilir. Bir daha tekrar etmek istiyorum. İmtihanların altında ezilmeyip onları yöneten ancak daha güzel nimetlere kavuşabilir. Dikkat buyurun. İki defa evleniyorsunuz, eşleriniz ölüyor, çocuklarınızla beraber dul kalıyorsunuz. Bir tane oluyor, arkasından bir daha oluyor.
Şimdi Hatice annemiz bazılarımızın yaptığı gibi diyelim ki böyle bir şey başına geldi, dünyası yıkılsaydı ne oldu, bitti, işte boşanma oldu, evlatlar kaldı, nasıl olacak, nasıl bitecek, bir sürü böyle o imtihanların altında ezilip ezilip dursaydı belki bu olmayacaktı. Ama ezilmeden imtihanlarını yönetti. Allah daha iyisini, hem de emsalsiz daha iyisini nasip etti. Başka bir mukayese olabilir mi? Allah Resulü varlığın en güzeline bu manada yoldaş oldu. Bu. Peki gelin gelin bir başka örneğe daha gelin. Şimdi bu anamız var ya, bu anamız, kurban olduğumuz bu anamız. İki tane kızının da nişanının bozulmasının imtihanını da yaşadı. Şimdi insan bazen kendisine olunca hazmedebilir ve bunu tartabilir. Gencecik kızları ya, Rukiye ile Ümmü Gülsüm, Ebu Leheb'in iki oğlu Utbe ile Uteybe, işleyeceğiz onları. Nişanı bozdurdu yani. Ve bunun içinde propaganda yaptı. Dedi ki asla kimse Muhammed'in kızıyla evlenmeyecek dedi. Niye Rukiye annemiz ile evlenildi de Ümmü Gülsüm'le yıllar sonra evlenmeden evde kaldı? O Mekke'deki evde kaldı sözünü değiştiriyorum. Yani evde annesiyle beraber oturdu. Yani o söz cahiliye sözü biliyorsunuz, evde kaldı sözü. Ben de o maksatla demedim yani. Evlenmedi diyelim. Sebebi bu. Sebebi bu. Şimdi bir annenin iki tane gencecik kızının o imtihanlarına karşı halini bir düşünün Allah aşkına. Yönetemeseydi o imtihanları, ya o iki kızı Allah bekletti ya. Ne için bekletti? Meleklerin haya ettiği bir damada bekletti. Düşünebiliyor musunuz? Utbe, Uteybe bir tarafa, zaten bir tanesi biliyorsunuz müşrik olarak öldü gitti. Osman ya, Osman ya, Zinnureyn ya, Osman radıyallahu anh, meleklerin haya ettiği birisi. Allah bakın o imtihanı yönettiği için onu verdi. O zaman ortalığı velveleye vermeye gerek yok ya. Koca da ölür, evlilik de gecikir, evlat da şu olur, öteki de bu olur. Hepsine eyvallah, eyvallah, eyvallah. Allah adil, biz de buna inanıyoruz. Kader asla zulmetmez insana, buna da inanıyoruz. Allah bir şeyin mahrumiyetini bize yaşatıyorsa daha büyüklerini bize saklamıştır, ona da inanıyoruz. Sıkarız dişimizi, hayatımızı ona göre devam ettiririz. O kadar. Dolayısıyla bize o kadar büyük bir ders veriyor ki Hatice annemiz kendi üzerinden, öyle böyle değil. Dördüncüsü, beklentisizliği ve pazarsızlığı kuşanan ancak ilahi ve beşeri mükafatları kazanabilir. Ben 10 yıl İslam'a hizmet ettim, ne olacak karşılığı, böyle bir şey hiç düşünmüş müdür? Vallahi yok.
Kim beni alkışlıyor, kim benden haberdar, benim yaptıklarımı bilen var mı? Acaba görünüyor mu? İnsanlar bundan haberdar mı? Yok. Çünkü bir mümin inanır kiramen katibine, inanır. Varsa bir sevap yazar onu ya, o kiramen katibin melekleri yazar. Onlar asla unutmaz. Onlar için delil karartma diye bir şey yok. Onlardan bir şey kaçırmak da mümkün değil. Dolayısıyla böyle bir şey inandığı zaman bir insan bir toplumun içerisinde diyelim ki hizmet ediyor 3-5 tane hanım kardeşimiz. İlle de önde olma adına bir yarışa girmez. Ya bir ayaklarımın üzerine çıkayım, parmaklarımın üzerine bakayım, basayım da beni birileri keşfetsin, görsün. Böyle bir çabaya girmez. Çünkü bütün bunların hepsi ihlası zedeleyen şeyler. Hatice anamız bu beklentisizliği ortaya koydu. Beklentisiz, beklentisiz. Nihayetinde hem ilahi hem beşeri mükafatlara mazhar oldu. Nasıl ilahi oldu? Ya vahyin emin meleği Cebrail Allah'tan selam getiriyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Ey Hatice, Allah'ın sana selamı var diyor. Cibril sana bu selamı getirdi diyor. Düşünebiliyor musunuz? Ya bundan öte bir şey yok ya. Yani bir insanın dünyada alabileceği en büyük mükafatı Hatice annemiz almış oluyor. Ey beşeri mükafatlar da beşerin sultanından, diğerlerini hiç söylemeye gerek yok. 10.000 askerle gir Mekke'ye, Kabe orada duruyor. Sen Kabe'den önce devenin yönünü çevir hacına doğru. Önce Hatice'ni gör, ondan sonra git oraya. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu o kadar büyük bir mükafat ki öyle böyle değil. Dolayısıyla bütün bu mükafatların altında yatan şey inanın ki o beklentisizlik. Onu bir anlayabilsek, bir kavrayabilsek, bu konuda birçok şeyin hayatımızda bambaşka bir boyuta geldiğini görmüş olacağız. Allah hepimize bunu nasip eylesin. Sonuncusu da şu: gerçek sevgiyi yüreğinde tesis eden sevgiyi ve sevilmeyi hak edebilir. Bir daha söylüyorum. Gerçek sevgiyi yüreğinde tesis eden, gerçek, öyle sadece sloganlarla değil, kelimelerle değil. Gerçekten sevgiyi yüreğinde tesis eden sevgiyi ve sevilmeyi hak eder. Çünkü sevginin ana ilkesi şudur aziz hanımlar. Seven sevilir. Kesinlikle böyle. Seven sevilir. İkinci ilke ne? Seven sevdiklerinin sevdiğini de sever. Kocanızı seviyorsanız kaynananızı seversiniz. Velev ki eli maşalı kaynana bile olsa. Çünkü ya onun vesilesiyle sen o adamla hayatın birleşti. Budur. Hocam zalim de mi olsa? E tabii ki ya. Zalim bile olsa seversiniz ya. O kocadan dolayı seversiniz. Eğer kocayı gerçekten seviyorsanız, o yoldaşınızı seviyorsanız böyledir. Eşinizin ailesiyle sıkıntı yaşamazsınız.
Olur mesela bu manada imtihanlar olabilir. İmtihan olduğu zaman bellidir tavır. Mesafenizi ona göre ayarlarsınız. Ama eşinizi dolduruşa getirmezsiniz. Bak sana ne dedi, bak şunu ne etti, bunu ne eyledi. Bunları söyleyip de bu manada bir şey oluşturmazsınız. Şimdi biz hayran oluyoruz ya Hatice anamıza. İki tane şey söyleyeceğim. Onlarca şey aklıma geliyor ama zaman yetmeyecek. Düğünleri olacak. Hatice annemiz dönüp diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, efendim diyor, senin de annen yok, benim de annem yok. Keşke süt annen Halime'yi düğünümüze şeref konuğu olarak çağırsak. Buyurun. Geliyor anne, geliyor. Şimdi bazı kızlarımız diyor ya, senin annenle babanla aynı evde zaten oturmam, o yok zaten. Aynı binada da oturmam. Riskleri olabilir, aynı mahallede de oturmam yani. Söyleniyor bunlar biliyorsunuz. Şimdi Hatice anamız diyor ki kal ya, kal yanımızda. Beni Sa'd yurdundan gelmiş Halime anamız. Ne olur diyor kal, yanımızda kal ve bizimle beraber otur diyor. Israr ediyor bunu. Halime annemiz hayır diyor. Gideceği zaman da kendi malından koyunlar, develer hediye ediyor kayınvalidesine. Süt anne de nihayette gerçek anne olduğu için o onun kayınvalidesidir aslında. O kayınvalidesine hediyeler, ikramlar veriyor ve öylece gönderiyor. Şimdi çocuk ismi meselesi biliyorsunuz eşler arasında tartışma olan bir meseledir. Biz de o tartışmayı bazen önlemek için sen ne öneriyorsun? Hanım diyor ki şu, sen ne öneriyorsun? Bu ikisini birleştiriyoruz. 2, 3, 4 isimler çoğalıyor böyle. Hatice anamız 3 tane evladı için, hatta Kasım'ı da sayalım, 4 evladı için isim konusunda hiçbir şey söylememiş Efendimiz'e. Fatma olunca diyor ki kendi kendine, efendim izin verse de bu kızıma da ben annemin ismini koysam. Annesinin ismi Fatma binti Zaide, anasının ismi Fatma. Fatma validemizin doğum haberi Resulullah'a gidiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geliyor, çok seviniyor. Kızlara inanılmaz sevinir biliyorsunuz. Peygamberimiz ben kızların babasıyım diye bunu iftiharla Mekke'de söyleyip yürüyen bir baba. O kız da kucağına verilince o cahiliye zihniyetine de aslında verilmiş bir cevap. İnanılmaz bir sevinçle Fatma validemizi karşılıyor ve diyor ki bu bebeğe, bu kızıma annemin ismini vereceğim. Şimdi normalde orada bir şey kopması lazım yani. Hatice anamıza hiçbir söz yok. Hiçbir söz. Ne anlıyor Hazreti Hatice annemiz? Diyor ki herhalde Amine verecek. Sonra Efendimiz ikinci cümleyi söylüyor. Annem dedimse annemden sonra annem olan yengem Fatma'nın ismini vereceğim diyor. Hazreti Hatice de bunun üzerine diyor ki efendim o zaman senin de annenin benim de annemin ismi olsun diyerek isim Fatma olarak öyle konuluyor.
Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok seviyor ya mesela. Diyelim ki şimdi kapı çalma meselesi şu anda yok. Ziller miller olduğu için biz o kültürü bilmiyoruz. Hale diye biliyorsunuz Hazreti Hatice'nin bir kız kardeşi var. Hale'nin oğlu zaten Ebul As. Teyze çocukları birbirleriyle evli. Yani önümüzdeki ders Zeynep validemizi işlerken Hale'ye de biraz değiniriz. O Hale'nin bir kapı çalışı var. Artık nasıl çalıyorsa Efendimiz onu aklına kaydetmiş. Kim bu Hale? Baldızı ya, baldızı. Medine'de gelip kapıyı çaldığında ah diyor, bu Hale'nin kapı çalışı. Hale'nin. Ya Ayşe anamız kızmasın da kim kızsın ya? Ayşe anamız kızar tabii ki, yani oradaki Ayşe annemizin refleksi normal bir refleks. Ya Resulallah diyor, nedir ya bu hep Hatice, Hatice, Hatice'nin akrabaları. Bir koyun kesiliyor mesela Medine'de. O koyunun bir parçasını diyor ki bu Hatice'nin akrabalarına. Ya dayanılacak gibi değil yani. Gerçekten çok zor yani. 10 bin kişinin olduğu o fetih günü yaşlı bir kadın bastonuna böyle yaslanmış geliyor. Efendimiz açın yolu, açın yolu diyor. Yollar açılıyor, o kadın geliyor. Resulullah ne yapıyor? Büyük bir ihtiram bu. Cübbeyi çıkarıyor, seriyor ve o kadını oturtturuyor. O kadınla konuşuyor, bazen duygulanıyor, bazen sükût ediyor, bazen gülüyor. Gittikten sonra Hatice Ayşe anamız hemen geliyor. Ya Resulallah kimdi o ki bu kadar zaman ayırdınız? O Hatice'min arkadaşıydı diyor. Hatice'li günleri konuştuk. Orada söylüyor işte. Orada o sözü orada söylüyor. Ya Resulallah diyor ya Hatice Hatice deyip duruyorsun. Baksana Allah daha güzelini vermiş, daha hayırlısını vermiş, daha gencini vermiş. Sen halen Hatice Hatice deyip duruyorsun. Allah Resulü orada söylüyor. Allah bana ondan hayırlısını vermedi. Herkes malını benden mahrum ederken o malını ellerimin arasına bıraktı. Herkes yüzünü benden çevirirken onun yüzü bana güldü. Herkes kapısını bana kapatırken onun kapısı bana açıldı. Söyler misiniz? Hatice'den daha hayırlısı mı var? Şimdi bazen bir hanım var Mekke'de, Ümmü Züfer isimli Hatice annemizin kuaförü. Gelip saçlarını tarıyor. Onu unutmuyor ya, onu unutmuyor. Bu var ya bu diyor Hatice'min saçlarını tarayan kadındı diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evet o eşsiz vefası inanılmaz bir şey. Ama bütün bunların altında da bir şey var ki Hatice anamız da seviyor. Sevdiği için sevildi. O sevgiyi ortaya koyduğu için böyle bir şey ortaya çıkmış oldu. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor ve daha neler neler.